Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Önemli bir duyurum var. Modumu daha geliştirmeyeceğim, nedeni açıklamada bu olarak indirebilirsiniz. Sürümü bir nokta bir yedi nokta bir'dedir. Daha demoda olduğu için çok şey yok. Zaten yeniden başladım. Kazmaya sağ tık yaptığınızda yüzde kırk şansla kazanacaksınız. Özellikleri bin kullanım, sıfır hasar, evet yanlış değil. Yapı da vardı ama çalıştıramadım. Hadi bay bay linkte.